Ve derin bir nefesle tüm günün yorgunluğunu unuturcasına nefesi alıyor ve verirken gözlerini kapatıyorsun. Sadece benim sesime odaklanıyor ve tüm sesleri uzaklara gönderiyorsun. Oturduğun koltuğun veya yatağın sıcaklığını hissediyor, daha da gevşiyor ve rahatlıyorsun. Gözünün önüne kendini en güvenli hissettiğin bir anı, bir alanı veya bir mekanı hayal ederken buluyorsun. Şimdi gevşemiş olarak süzülürken tüm vücudunun dinlenmesine ve rahatlamasına izin veriyorsun. Ve derinleştikçe tüm zihnini dağıtan şeyler yok olacak. Nefesine odaklanmanı istiyorum. Tam bir gevşekliği içine çekiyor ve vücudundaki gerilimi dışarıya atıyorsun. Nefes verdikçe tüm gerginliğinin göğsünü terk ettiğini hisset. Aldığın her nefeste daha da gevşediğini ve derinleştiğini hisset. Nefeslerin normal, çok basit ve zahmetsiz ve gittikçe daha da gevşiyorsun. Ve tüm vücudunun daha da derine doğru süzülürken gevşiyor. Ve sen harika ve ılık bir gevşeklik hissediyorsun ve gittikçe derinleşiyorsun. Vücudunda bazı bölgelerin gevşemesinin daha kolay olduğunu fark etmiş olabilirsin. Vücudunda en rahatlamış ve en gevşemiş olarak algıladığın bölgelere yoğunlaşıyorsun. Ve bu bölgelerin neden sana bu kadar rahat ve gevşemiş hissettirdiklerini fark ediyorsun. Ve tüm duygularını bu bölgede hissediyorsun. Vücudunun en gevşek ve rahatlamış kısımları. Ve izin vererek ve vücudunun en gevşemiş bölgelerindeki rahatlatıcı duyguların yayılmaya başlamasına izin vererek.
Ve bu gevşeklik hissinin muhteşem sistemi vücudunun diğer kısımlarına yayılıyor. Gevşeme hissi güçleniyor ve gevşekliğin bu bölgelerinde dışına doğru taşıyor. Ve vücudunun diğer kısımlarına yayılmaya devam ediyorken sen daha da derinleşmek ve gevşemek istiyorsun. Bu gevşekliği aynen güneş ışınları gibi yayıldığını resmet ve hayal et. Tatlı bir ısı ve gevşeme bu. Aynı durgun bir havuzda atılan bir taşın yarattığı su halkaları gibi. Ve gevşeklik vücudundaki tüm kaslara, hücrelere, liflere ve kemiklere yayılıyor. Ve sen vücudunun her kısmındaki bu durgun ve huzurlu gevşeklikten keyif alıyorsun. Ve her geçen saniye bu derin, durgun ve rahatlatıcı gevşeme hissin güçleniyor. Ve vücudunun her hücresi, siniri ve diğer parçaları bu muhteşem duyguyu biliyor ve bundan çok zevk alıyor. Ve bu muhteşem his artık vücudunun fiziksel sınırlarının da ötesine geçiyor. Teninin dışına yayılarak etrafında koruyucu bir kalkan oluşturuyor. Ve sen bu hissin uzaklara yayılmasına izin verebilirsin. Fiziksel bedeninden çok daha uzaklara veya ikinci bir ten gibi yakınında tutabilirsin. Ve bu koruyucu köpük veya kalkan senin yarattığın bir şey olduğu için onunla dilediğin gibi oynayabilirsin. Onu istediğin şekilde kullanabilirsin. Bu koruyucu kalkanın yararları sınırsızdır. Senin hayatındaki hisleri veya olayları filtrelemek için bir filtre görevi yapabilir veya rahatsızlık veren durumları filtreler veya arzuladığın, yaşamak istediğin hisleri yaşamana izin verir. Bu oluşturduğun muhteşem koruyucu kalkanın senin insanları, insanların da seni anlamasına yardımcı olur. Ve bu koruyucu kalkan senin arzu ettiğin kadar kişiye görülür. Ve sen bu koruyucu kalkanı nasıl kullanmak istersen öyle kullanabilirsin.
Çünkü bu kalkanı sen yarattın ve sen bu kalkanı kullanarak gücünün her kısmında rahatlık hissediyor ve var olduğunu fark ediyorsun. Bu kalkanı kullanmaya çalışarak ve kullanarak kendini daha güçlü hissediyorsun ve gücünün yayılmasına izin veriyorsun. Ve fiziksel bedeninin sınırlarının dışına taşmasına izin veriyorsun. Ve bu koruyucu kalkanı kendini daha iyi, daha güçlü hissetmek için kullanabilirsin. Bu kalkanı hayatındaki ilişkileri düzeltebilmek ve şifalandırabilmek için kullanabilirsin. Ve sen onu kullandıkça o daha da kuvvetlenecektir. Ve sen gücüne inandıkça koruyucu kalkanın seni her türlü dış güçten, negatif enerjiden kurtaracaktır. Işığını fark et. Ve o güzel ışığın tüm benliğini yaydığını fark ediyorsun. Ve koruyucu kalkanın seni tüm gün boyunca tüm negatif etkilerden ve olaylardan koruyor ve kolluyor. Sana dinginlik, huzur veriyor, güven veriyor. Ve unutma, bu kalkanı arzu ettiğin her sefer kullanabileceğini artık farkındasın. Ve her rahatladığında vücudun her tarafına yayılmasına izin veriyorsun. Sanki sonsuz gücünün bir küçük yansıması gibi bu koruyucu kalkanın. Ve şimdi izin ver seni sarmalamasına bu muhteşem ışığın, sonsuz gücün ve evrendeki sana verilen bu özel enerjiyi kendinin ve bütün hayrına kullanmak için izin veriyorsun. Sanki ışığın seni aydınlatıyor ve rahatlatıyor. Hayatındaki şifalanması gereken her bir noktaya doğru yolla bu ışığı. İşinde, kiminle veya hangi olayla ilgili şifa istiyorsan koruyucu kalkanından bir ışık oraya doğru yönlendir. Ya da ailende, ilişkinizin veya iletişiminizin bozuk olduğu kim varsa bu güzel koruyucu kalkanın ışığından ona da gönder. Şifalansın ilişkiniz. Ya da özel hayatında sevgilin için, eşin için ona da ışığından gönder ki aranızdaki sevgi bağı kuvvetlensin.
Ve şimdi düşün bu güzel koruyucu kalkanını, bu sonsuz gücünü nereye şifalandırmak istiyorsan hemen şimdi şu anda başla bakalım şifalandırmaya. Ve şimdi benim söylediklerime dilerseniz kulak verebilir ya da tekrarlayabilirsiniz. Koruyucu kalkanımı her sabah uyandığımda aktive ediyorum. Altın renkli ışığımın beni korumasına izin veriyorum. Ve hayatımda şifalanması gereken tüm noktalara bu muhteşem ışığımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. Ve birazdan küçük hareketlerle bedeninizi şekillendiriyor ve gözlerinizi usulca açıyorsunuz. Sevgiyle kalın.